Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Otizm T V olarak biz ve Otizm Farkındalık Ayı kapsamında, biliyorsunuz iki Nisan Otizm Farkındalık Günü'ydü ve dolayısıyla Nisan ayında biz Otizm Farkındalık Ayı olarak e, sürdürüyoruz. Yani o ay içerisinde de çeşitli faaliyetler yaparak farkındalığa dair, e, işte insanların e, otizme dair, algısına dair e, çeşitli paylaşımlar yapıyoruz. Bir farkındalık gününden çıkarıp farkındalık ayına ve farkındalık yılına aslında dönüştürmek gerekiyor. Yani aslında günün, e, yılın üç yüz altmış beş günü otizmli, otistik bireylerin ve ailelerinin yaşadığı sorunlara, konulara e, dikkat çekmek istiyoruz. E, tabii e, gündelik hayat içerisinde e, karşılaştığımızda otistik bireylerle ve ailelerle e, engelli, e, özürlü ya da e, ötekiler ya da işte nöroçeşitli bireyler olarak görülen e, otizmle ilgili durumları bizim e, nasıl anlayacağımız konusu hep gündemde oluyor e, bildiğiniz gibi. E, bugün ben Otizm T V editörü ve psikoterapist olarak burada size başka bir konuyla ilgili gelecektim ama e, son zamanlarda yaşanan, e, bakım evlerinde yaşanan durumların iyice gündemde olması, bunlarla ilgili işte e, yaşanan durumların, istismarların, ihmallerin cezasız kalması, işte ya, e, çeşitli şekillerde yaralama e, suçundan, e, hani mesela en son yaşadığımız Mersin'deki e, olay gibi, e, Mersin'de daha önce yaşanan işte yirmi yaşındaki Efe adlı bakıma ihtiyaç duyan ve devletin bir bakım evinde kalan bir, onun davasının duruşması yapılacak ve tabii ki görüntüler sosyal medyaya ve medyaya düştüğü zaman insanlar bayağı bir tepki verdiler. Biz e, bu durumda neler olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Buna benzer belki basına yansıyan, yansımayan birçok konu var aslında. İhmallerle ilgili, istismarlarla ilgili, okullarda, sokakta birçok e, konunun olduğuna eminim. Tabii ki yansımadığı için biz yansıyanları, görüntüsü olanları e, iç dünyamızı karıştırıp kafamızı da e, bu konuya dair ya ne oluyor, neden bunlar yapılıyor, niye bu şekilde davranılıyor, e, oralar daha korunaklı yerler, oralar daha güvenli yerler, oralar hani benden sonra bakımın daha iyi yapılacağına inandığım yerler olması gerekirken neden bu tarz durumlar ortaya çıkıyor? Tabii insanın kafasını karıştırıyor. Özellikle tabii ailelerin benden sonra ne olacak kaygılarını ve e, kime güvenebileceklerini, kimden destek alabileceklerini e, ve buralardaki durumların insanlar üzerindeki oluşturduğu e, kaygı verici durumların e, aileler tarafından daha e, yaşandığı aşikar. Tabii ki insanların bunları diğerlerinin, özellikle bakım evinde kalmayan, e, işte ne bileyim e, çocuğu otistik olmayan ya da engelli olmayan bireylerin ailelerinin bu konuya dair bir duyarlılık, bir empati, bir farkındalık geliştirmeleri önemli. Aksi takdirde e, herkes, hani her ateş kendi e, bulunduğu yeri yakar gibi bir durum oluşturmuş oluyor ve bu da tabii ki e, benzer bir şeyin bizim başımıza, e, ötekinin başına gelme durumunu da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla konuyu şöyle anlamak gerekiyor. Yani sadece bir farkındalık çalışması değil, evet bir duyarlılık meselesi de bu, bir e, anlayış meselesi de, bir bununla ilgili e, taşın altına elini koyma bir meselesi. Bir hem teorik bir mesele hem pratik bir mesele. Dolayısıyla biz otizm haklarını, e, engelli haklarını, e, bunları sadece kağıt üzerinde yazılmış, iyi şekilde düşünülmüş, oluşturulmuş e, maddeler, listeler olarak görmüyoruz. Bunları gerçekten insanın kendi gündelik hayatında uyguladığı, dikkat ettiği, farkında olduğu, ona uygun e, davranması gerekliliğini anladığı, davranmazsa başına geleceklerin iyice anlaşıldığı, cezasız kalmadığı. İşte hatırlarsanız geçen sene Sinan'ın e, davasıyla ilgili e, yaklaşık beş ay önce olmuş bu da. Burada iki bin yedi yüz lira bir ceza alarak kurtulmuş oldu. Yani bir şekilde şiddet, yaptığı şiddet, istismar, ihmal e, cezasız kalmış oldu. Şimdi bu cezasız kalmalar e, insanların iç dünyasında e, güvensizliği, kime güveneceğini bilemediği, kararsızlığı, tedirginliği, endişeyi, gerginliği arttırıyor. Yani ben bir psikoterapist olarak bu durumda e, aileler bize, bize geldiklerinde şunları da yaşıyorum dediklerinde Tek başıma bunun altından kalkamayacak bir geri bildirim vermek de istemediğimiz için sadece dinlemiş kalıyoruz. Ama yani bu haksızlığa aslında hepimiz maruz kalmış oluyoruz. Dolayısıyla bunların takipçisi olmak, anlamak, farkında olmak e, gerekiyor. Yani bu farkındalık çalışmaları aslında kendi haklarımızı bilmekle de ilgili. Benim bir insan olarak ne gibi haklarım var? Gündelik hayatımı sürdürürken yasal haklarım neler? Uluslararası sözleşmelerden oluşan haklarım neler, değil mi? Yani bunlar çok önemli. Bunlara uygun kurallar, yaptırımlar, e, hukukun işletilmesi, e, bunlar gerçekten e, hepimizi güvende tutan ve ben gündelik işimi sürdürürken, insanlarla iletişime geçerken, kendi işimde e, daha başarılı olmaya çalışırken en azından arka planda ben güvenli bir yerdeyim. Ben e, bana iyi bakan, beni büyüten, beni koruyan, e, beni kapsayan bir sistemin içindeyim ve buna dahilim. Ve biliyorum ki beni bu sistem koruyacak. Biliyorum ki beni bu sistem bana bana yapılan haksızlığı gör, ben görmesem ya da çevremde farkında olmasa bile ortaya çıkacak ve bu cezasız kalmayacak. Bu gereken yaptırımları alacak. Elbette ki insanların hataları olabilir. Elbette ki insanların güçsüzlüğü olabilir. Elbette ki insanların öfkelerini kontrol edemedikleri durumlar olur. Ama bu öfkelerini ve kontrol edemedikleri iç dünyalarında oluşan sorunları ötekinden çıkarmaları anlamına gelmiyor. Bunun için gereken tedbirlerin de önlemlerin de hem kurumsal anlamda, yani o Mersin'deki e, yirmi yaşındaki bir bireye e, şiddet uygulayan kişinin e, nasıl bir psikoloji, nasıl bir de bunları daha önce yapıp yapmadığı, değil mi? Bu birden ortaya çıkmayacağına göre bunun bir arka planının, bunun bir e, yansımalarının olduğu bilinmiyor muydu? Farkında değil miydi? Dolayısıyla gereken tedbirler, önlemler alınmadı mı kurumsal anlamda? Bu kişiye dair gereken psikolojik destek, e, onun da kendine göre sorunları olabilir. Hani onu da anlayalım gibi bir yerden yaklaştığımız zaman. E, ama o zaman e, burada aslında sorunun e, aşağıdan yukarıya doğru zincirleme gittiği e, gibi bir konu da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla duyarlılık, hakların eşit şekilde uygulanması, istismar ve ihmalin hemen saptandığı anda müdahale edilmesi, bunlar gerçekten çok önemli konular. Bunlar e, böyle yerlerde e, anlaşılır, çözülür olmadığı zaman büyük bir toplumsal e, kaygıya, endişeye, gerginliğe dönüştüğünü görmek lazım. Hele bir de cezasız kalınca ki zaten hukukun işlet, işletilmemesi e, güvensizliği ve e, bir aile düşünün. Bu aile sistemi içerisinde baba eğer gereken yaptırımları uygulamasa, eş, eşini ve çocukları ve kendisi arasında dengeyi eşiyle birlikte kur, kuramazsa, değil mi? Ne oluyor? O aile sisteminde sorunlar ortaya çıkıyor. E, bu sorunları görmediği zaman aile sistemi içerisinde anne ve babanın yeri, konumu, ebeveynin e, davranışları sürekli sorgulanır hale geliyor ve çatışma çıkıyor. Dolayısıyla burada da e, ebeveynimiz, yani ilgili yetkili kişilerin e, yeterliliği, liyakatı, işte bu işi yaparken karşılaştığı sorunları çözme biçimleri, bunlar e, ortamdaki e, güvenilirliği sürekli düşündüren konular. Dolayısıyla e, bunun farkında olmak gerekiyor. Bununla ilgili otistik bireylerin ailelerinin kurduğu dernekler genellikle çok ciddi bir tepki gösterdiler. Hani basına da yansıdı bu olay bir şekilde. Hani aslında daha önce olan bir olayın yargılamasıyla e, önümüzdeki süreçte olduğu için buna dair bir kamuoyu oluşturmak için e, aslında e, EfeİçinSusma gibi bir kampanya şekline dönüşen bir farkındalık çalışması var. Bu farkındalık çalışmasını biz de Otizm T V olarak destekliyoruz. Çünkü önemli. Hiçbirimiz güvende değiliz. Her birimiz güvende olana kadar e, dediğimiz için e, hepimizin güvenliğini önemsiyoruz. E, hepimizin tanımasak da, onlarla ilişki kurmamış bile olsak, başka bir yerde de olmuş olsa, oralarda yaşanan e, ihmali, istismarı, suistimali, gö- işte sorunların çözülmeme halinin sürdürülmesini, güvensizlik ortamı yaratılmasını burada kendimize yapılmış gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla e, bunun takipçisi olmak önemli. Sadece tabii ki şimdi ben tepkimi verdim. E, işte sosyal medya mecralarında tepki gösterdim. E, bu iş bitti ile olacak bir konu değil. Bu konuya dair gerçekten duyarlı olmak lazım. Çevremizde otistik bireylere, engellilere e, yapılan e, haksızlıkları gördüğümüz zaman anlamak, müdahalelerde bulunmak, farkında olmak, bunları e, cezasız kalmamasını sağlamak. E, dediğim gibi şey olabilir. Hani günümüzde özellikle sosyal, kültürel, ekonomik, politik, Türkiye'nin kendi içinde bulunduğu durum insanın öfkesini e, bir hayli arttıran e, olaylar, durumlar, koşullarla mevcut. Bunlar arttıkça insanlar gerginliklerini taşıyamaz hale geliyorlar. Aslında depresyon, anksiyete, kaygı, çeşitli kişilik bozuklukları değil mi? Daha çok ortaya çıkmaya, daha çok görünür olmaya başlıyor. E, bunlar da tabii ki e, her yerde karşımıza çıkar hale geliyor. Dolayısıyla toplumda bir sanki bozulma var, çürüme var ya da yozlaşma var ya da toplumun kendi içinde e, artan bir gerginliğini kontrol edememesi gibi bir durum var. Bu da tabii ki çeşitli psikolojik, psikiyatrik ya da anormal davranışları, yani insanların için iç dünyasındaki psikopatolojiyi tetikliyor. Bu psikopatolojiler e, her yerde karşımıza çıkar hale geldi artık. Ülkenin değişik yerlerinde e, farklı farklı e, birçok olaya, hani gazetelere baktığımız zaman, televizyonları izlediğimiz zaman e, ciddi bir insan hakları ihlali, işte aslında canlı hakları ihlalleri e, gözle görülür şekilde artmaya başladı. Yani bir toplumda aslında kimsenin kimseye güvenmediği, herkesin kendi e, ayakları üzerinden, e, her koyunun kendi bacağından asıldığı, e, aslında biraz koyun gibi olduğumuz bir ilişkiler ağı oluşturulmaya başlandı. Ekonomik durum da bunu böyle iyice derinleştiriyor aslında. Dolayısıyla bu çatışmalı haller, bu ikircikli haller, bu insanın kendi içinde e, kendini güvende hissedemediği haller e, mecburen öfkeye, e, şiddete dönüşüyor değil mi? Ne oluyor? Bir yanımızdaki en acize, en ihtiyaçlı olana, işte en korumasız olana, en e, yanımızda olup bir şekilde kendini savunamayacak olana yönelen öfkemiz oluşuyor. Daha güçlüye ya da beni bu hale getirene, beni bu bu durumumu, bu güvensizliğimi arttırana değil de beni işsiz bırakana, beni işte yersiz bırakana, beni maaşsız bırakana, beni ekmeksiz bırakana, beni güvensiz bırakana değil de daha çok e, daha aciz durumda olan, ihtiyaçlı olan e, kişiye yöneltiyoruz bu duygumuzu, bu nefretimizi, bu şiddetimizi, içimizdeki bu öfkeyi. Bunun bir sağlık, bir e, iç dünyamıza bir uyarı olarak görmüyoruz, görmüyoruz. Dolayısıyla birinden çıkarıp kendimizi boşaltmış oluyoruz, katarsis yaşamış oluyoruz. Tabii ki bu durum e, insanların iç dünyasındaki öfkeyi kontrol edemiyorlar, o yüzden oluyor şeklinde bir açıklama değil. Aslında hem iç hem dış koşulların birleşimiyle oluşan bir durum. E, insan, bu içinde yaşadığımız toplumsal ilişkiler gerildikçe hepimiz geriliyoruz ve bu gerginliğimizi en yakınımızdan, en yakınımıza olana yöneltiyoruz mecburen. Ama kimse kimseyi çok taşıyamadığı için de bu gerginlikler iyice büyüyor ve mecburen bir yerden patlıyor ve bilirsiniz ki zincirin en zayıf halkasından çıkar bu. Zincirin en zayıf halkası da yanımızda, yöremizde olan en zayıf insanlar, en ihtiyaçlı insanlar, en bakıma ihtiyaç olan insanlar, en korumasız insanlar, çocuklar, hayvanlar olduğu gibi bizim burada çok, benim de iç dünyamı çok karıştırdığı için şey yapamıyorum açıkçası, zorlanıyorum. Gerçekten çok üzücü, kaygı verici ve beni de öfkelendiren bir durum bu. Ee, anlamaya çalıştığım bir konu ama aynı zamanda çok anlayamadığım, insan olarak bu kadar da değil diyebileceğim birçok bir şeyler oluşuyor iç, içimde. Şimdi toparlayacak olursak bu yayını e, dediğim gibi Otizm T V olarak e, psikoterapi, otizm, e, eğitimsel koşullar gibi genellikle biz e, Perşembe günleri Radyo Metropol'de e, bir hafta Otizm T V'nin yayını, bir hafta psikolojik bakış olarak yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bu hafta da e, otizmle ilgili bir yayın yapacaktık. E, ama otizm farkındalık ayı haftasında ortaya çıkan bu duruma yönelik de e, kendi bildiğimiz bir yerden e, küçük de olsa bir tepki vermek istedik. Duyarlılığı e, insanların e, kendi iç dünyalarında anlamalarını ve harekete geçmelerini e, istedik. O yüzden e, medya, hani bir medyada e, bunu duyurmak önemli diye düşünüyorum. Toparlayacak olursak e, çok fazla uzatmadan ve biz insanların, özellikle engellilerin e, eşit yurttaşlık temelinde bir ülkede yaşamaları gerektiğini düşünüyoruz. Yaşam haklarının e, en temel insani haklarınla e, eşit temelde, eşit fırsatların verildiği ve adil bir şekilde kullanıma açıldığı koşullar, fırsatlar içerisinde yaşamalarını uygun buluyoruz. Bunları kendimiz için de istiyoruz. Dolayısıyla gü- güvenebileceğimiz, kapsandığımız, yaşamımızda değerli olduğumuzu hissettiğimiz, önemsendiğimiz, e, korunduğumuz özellikle. Çünkü bir insanı bir şey koruyamıyorsa insanın canlılığını sürdürmesinde çok zorlanır. Bunu hepimiz, bütün psikoloji bilimi bunu söylüyor. Yetersiz koşullar, yetersiz ebeveynlik, yetersiz e, ilişkiler insanın insan olarak büyümesini engelleyen en önemli koşullar. Dolayısıyla biz yeterince iyi bir ebeveynlikten, Winnicott'la birlikte bahsediyoruz değil mi? Yeterince iyi bir ebeveynlikten bahsediyor. Yeterince iyi bir mahalle, yeterince iyi bir şehir, yeterince iyi bir e, ülke, yeterince iyi bir yönetim, yeterince iyi bir dünya, bunu aslında önemsiyoruz, destekliyoruz. Herkesin çok idealize ettiği, ütopik bir toplumsal koşulların olduğu, şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor demiyoruz. Dediğimiz şey yeterince iyi bir ebeveynliğin aileden toplumun en üst tarafındaki sisteme kadar, yani bir devlet organizasyonuna kadar yeterince iyi olması, erişilebilir olması, kapsayıcı olması, insanların kendilerini işte ben engelliyim, ben şöyleyim, ben buyum, ben şuyum demeden bütün bu koşullardan yararlanması. Bu olursa ancak biz büyüyebiliyoruz. Bir kere insanın büyümesinin korunmasıyla, güvenlik alanının oluşturulmasıyla, kapsanmasıyla, kucağa alınmasıyla ilgili bir tarafı çocukken olduğunu bildiğimize göre bunu yetişkinlik hayatımızda da karşılığı yeterince iyi bir toplumda yaşamak, yeterince iyi koşullara sahip olmak ve bana uygun koşulların oluşturulması, benim güçlü taraflarımın fark edileceği ve benim de kendimi bir insan olarak var edebileceğim bir ortam oluşturulması. Bu yapılmadığı takdirde ben cansız, E, <clears throat> açıkçası ölü bir can, canlıdan bir farkım olmuyor. Yaşayan bir canlıdan farkım olmuyor. Elbette ki insan olarak içinde bir öfke, e, içinde bir gerginlik, içinde bir olumsuz duygular, içindeki kötülük ortaya çıkacak. Ama bunun da kapsandığı, bunun da benim bir parçam olduğunun unutulmaması gerekliliği ve buna uygun toplumsal düzenlemelerin, sosyal destek sistemlerinin, e, terapötik ortamların, terapötik koşulların varlığı olması gerekiyor ki ben bütünlüklü bir şekilde büyüyebileyim. Ben bütünlüklü bir şekilde hayatımı sürdürebileyim ve yarınlardan emin olarak beni bu dev-, bu sistem içerisinde, bu devlet içerisinde, bu toplum içerisinde yeterince e, sağlanan koşullarla evet e, yaşadığımız bu hayatı, bir kere geldiğimiz bu dünyada şu hayatı daha yaşanabilir aslında kılabilmek ve canlılığımı gerçekten sürdürebilmek. Asıl olan sanki bana buymuş gibi geliyor ve bunu sağlayan, bunun sağlanmasının da gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi dörtteyiz, yapay zekanın çağındayız. Hani toplumsal koşullar inanılmaz, mal varlığının, zenginliğin, çeşitliliğin, görselliğin, değil mi? Dünyanın farklı farklı hallerine, dünyanın neresinde ne olup bittiğini görebildiğimiz, duyabildiğimiz, evrenlere açılabildiğimiz bir çağda insan olmanın ne demek olduğunu yeni yeni farkına vardığımız, çünkü psikoloji bilimi düşünün ki daha bin dokuz yüzlü yılların başında ortaya çıkmış. Yani aslında insanın ne demek olduğunu, insanın nasıl yaşaması gerekliliğini belki yeni yeni farkına varıyoruz. Çünkü psikoloji bilimi önceden biz nasıl bir insandık? İlkel bir insan olarak kendi e, içimizdeki hayvansı özelliklerle şiddetin yoğun olduğu, değil mi? Yani ilkel toplumları düşünün, orta çağ düşünün, e, işte Rönesanslar, reformlar, o savaş dönemlerini, Birinci Dünya Savaşı, İkinci, yani daha yeni yeni aslında savaşların insanı, e, yıkımların, işte travmaların, insanın iç dünyasını, insanı büyütmeyen, insanın canlılığını sürdürmesine engel birçok e, durum yarattığını hepimiz biliyoruz. Bunun için tarihe bakmak yeterli. Ama geldiğimiz noktada artık <clears throat> biz de kendi savaşımızı kendi dünyamıza uygun veriyoruz aslında. E, ve insan e, insanın insan olma hakları ile ilgili e, geçen yüzyılda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi yazıldığını düşünün. E, <clears throat> köleliğin daha bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bazı ülkelerde hala var olduğunu ve yeni yeni kaldırıldığını düşünün. Dolayısıyla insanın insan gibi yaşaması aslında son yirmi otuz yılın ürün, sürecin belki de ü, ü, şeyi, karşılığı ve biz hala bunu nasıl yapacağımızla ilgili kafamız çok karışık gibi duruyor ve bunlarla ilgili gereken yaptırımları, gereken hukuki düzenlemeleri yapmış olmamıza rağmen e, pratikte ne yazık ki çeşitli sorunlarla karşılaşıyoruz. Aslında herkesin e, bir şekilde kendini tanımlaması, kendi evet ben bir insanım ve benim bir haklarım var, otistik bireylerin de hakları var, diğer canlıların da hakları var. Bu doğada, yaşamda olan her tür canlının, bitki olsun, işte öbürü olsun, öbürü olsun, neyse canlılık, canlılığını e, bu dünyanın bir parçası olarak varlığını bir saygıyla karşılamak ve ona uygun bir hakları olduğunu bilmek gerekliliğini düşünüyoruz. Dolayısıyla e, bununla ilgili tabii benim de kendi iç dünyamda anlamaya çalıştığım konular oluyor. Henüz oturtamamış, buralarda biraz karışık da size söylemlerde bulunuyor olabilirim ama içimden geldiği gibi konuşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla benim anladığım, toparlayacak olursak konu hepimizin e, varoluşuyla ilgili temel malzemesi canlılığımızı sürdürmek ve canlılığımıza neşe katmak. Ve bunu önleyen, engelleyen, zorlaştıran koşulların e, artık kimse etkili, yetkili kişiler, kimse bu konuyla yapabileceği gücü daha çok elinde bulunduran onların yapmasını bekliyoruz. E, ve buna uygun koşulların, yaşam koşullarının, toplum koşullarının, mahalle koşullarının, işte okul koşullarının en az kısıtlayıcı çevre dediğimiz e, çevrenin, değil mi, oluşturulmasını bekliyoruz. E, herkese uygun en az kısıtlayıcı çevre. Ne demekse bu? Bununla ilgili bir sürü yazılar var, makaleler var, e, akademisyenler çalışıyor. E, bunlara uygun kentler tasarlanabilir, mahalleler düzenlenebilir, evler organize edilebilir, aileler eğitilebilir, e, çocuklar e, sınıflarında bu konuyla ilgili bilgilendirilebilir. Yani toplumun büyük bir kesimi bu konuya dair duyarlılık kazandırılabilir. Çok ciddi bir masrafı da yok ayrıca bunun. Yani e, <clears throat> çok ciddi hani kaynaklar e, ayırmaya da gerek yok. Gerçekten bunların insanların farkındalık kazanmasına yönelik çok ciddi çalışmalar, e, bilgilendirmeler, toplantılar, e, duyarlılıklar, teşvik etmeler, yönlendirmeler, değil mi? Bunlar yapıldığı zaman zaten <clears throat> yavaş yavaş insanlar da kendilerine uygun olanın ne olduğunu, evet ya ben sevgiyi hak eden bir canlıyım, ben ilgiyi, ilgi olmazsa hayatımda canlılığımı sürdüremeyeceğimi biliyorum. Dolayısıyla ilgiyi öfkeyle karşılayamam. Öfke başka bir şey, ilgi başka bir şey. Ben birilerinin bana uygun koşullar, en az kısıtlayıcı bir çevrede ihtiyacım olan müzik mi, sanat mı, spor mu, işte ne bileyim ona uygun neyi seçebileceksem, fırsatların olduğu bir yerde ben de kendime uygun olanı seçmeyi öğrenirim. Öğrenmek durumunda kalırım zaten. Yeter ki yeterince iyi bir çevrede, yeterince iyi uzmanlaşmış profesyonellerden oluşan, yeterince iyi bir ilişkiler ağı içerisine denk geleyim. Ona uygun olasılıkların olduğu, fırsatların oluşturulduğu bir mekanizma içinde büyüyeyim. Eğer bu dediğim gibi büyütülmezsem, ben bir insan olarak, bir insan yavrusu olarak bu koşullarda büyütülmezsem benim ileride zaten öfkeli, e, şiddete eğilimli, işte sapkın özellikleri olan, kafası oldukça karışmış, psikopatolojisi yoğun şekilde dinamikleri, dinamik iç dünyasında karışıklıkları olan bir insan olacağım kesin zaten. Bunu artık bilim e, bize söylüyor. Erken yaşlardaki travmatik deneyimler büyü-, büyüyünce de e, travmatik deneyimleri atlatabilen insanlar yok. E, çok zorlanıyorlar. Psikolojik dayanıklılığı evet iyi olan bireyler var ama onların da iç dünyalarındaki bu travmatik deneyimler, yani erken çocuklukta beni büyütecek koşullara denk gelmemek, bu koşulların içerisinde ebeveynlikten tut topluma e, koruyan, kapsayan e, ilişkilere kadar durumlar var. Bunlar oluşmadığı zaman ben büyüyemiyorum, ben insanlaşamıyorum. İ-, içimdeki hayvani eğilimler, özellikler yaşamını sürdürüyor. Dolayısıyla bir tarafımın hayvansı özellikleri olduğunu ve bunun ancak insanlaşma serüveni içerisinde e, yani buna uygun koşullar sağlanırsa e, dil aracılığıyla, değil mi? Dil insanı diğerlerinden ayıran en önemli etkenlerden birisi. Dolayısıyla dile göre oluşturulmuş semboller dünyasını anladığım, farkına vardığım bir çevrede ancak insanlaşabiliyorum. Kuralların olduğu, e, kuralların e, bütün insanların güvenliğini sağladığı benzer şeyleri söylemek istemiyorum. Dolayısıyla toplumun erişilebilir, kapsayıcı, eşit yurttaşlık temelinde e, adil ve e, en az kısıtlayıcı bir çevre oluşturduğu, oluşturması gereken bir görevi var. Ve bizim de bireyler olarak bunu anlayıp buna uygun e, elimden geleni yapmak gibi bir görev ve sorumluluğum var. Dolayısıyla bunu da buradan e, bu vesileyle söylemiş olalım. E, konuyla ilgili dediğim gibi daha çok şey söylenebilir ama ben bu kadarı yeterli buluyorum. Efe için de susma diyorum tekrar ve otizm hakları insan haklarıdır diyorum. Ve tekrar e, Otizm T V'nin sloganı olan e, hiçbirimiz güvende değiliz, her birimiz güvende olana kadar e, diyorum. Size iyi haftalar diliyorum. Ben Özgür, Otizm T V editörü ve psikoterapist ve Radyo Metropol'den onların teknik desteğiyle teşekkür ederiz. Teknik Masa'da Furkan'la birlikte size bu yayını sunduk. Görüş ve önerileriniz olursa e, Radyo Metropol'ün YouTube kanalından e, yorumlarınızı bekliyoruz. Görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Sizlerin de bu konuya dair duyarlılığınızı önemsiyoruz.